Cartekno'dan herkese selam. Bugün sizlerle herkesin bildiği bir ticari otomobil olan Fiat Fiorino'nun iki bin yirmi model safeline donanım paketini inceleyeceğiz. iki bin on altı yılında makyajlanan Fiorino'nun dış kısmını incelediğimizde aşırı radikalist bir değişiklik yok. Ama ince detaylara baktığımız zaman ön tamponun araca dinamiklik kattığını görüyoruz. Özellikle üstünde bulunan gri parça ızgarayı araçtan ayırıyor. bir seksen beş, altmış beş, on beş ebatında altı kollu bir çelik jant tercih edilmiş. Kapak jant olmaması güzel bir detay, kaliteyi arttırmış. Profilden baktığımızda sadece bildiğimiz tavan çıtası artık Emotion ve Premium modellerinde olduğu gibi safeline modelinde de standart olarak kullanılmaya başlanmış. Dikey pozisyonlu kapı kolları ise hala standart. Geniş ve ferah iç kısma sahip Fiorino'da göze batan ve en önemli detay ise yeni gelen ortadaki multimedya ekranı. Döşemelerin açık gri tercih edilmesi de aracın içindeki havanın boğucu olmamasına neden olmuş. İki yandan kolla koltuk aşağı indirilip bagaj hacmi arttırılabiliyor. Arka kapı kolunun konumu ise normal araçlar gibi konumlandırılmış. Doblo gibi arka camların otomatik olmaması burada bu araç için eksi bir detay oluşturuyor. İç kısmına geçtiğimizde dört kollu kavraması güzel bir direksiyon mevcut. Üstündeki piyano black detayları kaliteli hissettiriyor. Ses ve radyo ayarları da buradan yapılabiliyor. Ve yenilenen multimedya sistemi. Tablet formunda konumlandırılan ve gerçekten fiyattan beklenmeyecek ölçüde çözünürlükte ve dokunmatik hassasiyeti iyi olan bu ekran birçok özellik bulunduruyor. Bluetooth ve telefonda bu özelliklerden biri. Onun dışında göğüslükte herhangi bir değişiklik yok. Direksiyondaki gibi piyano black kaplama bir göğüslük bulunuyor. Klima kumandaları ise analog kullanılmış. Fiat Fiorino modelleri beş ileri şanzımanla sunuluyor. altı ileri olanı Fiorino modellerinde zaten standart değil.
Onun yanında orta paket olduğundan standart gösterge paneli var. Kol dayamalı gri bir döşeme tercih edilmiş. Aynı zamanda aracımızda çift airbag mevcut. Yeni bir sustalı anahtar bulunuyor. Logodan anahtarı çıkıyor. Anahtar da modelle uyumlu kodlanmış. Şoför tarafında ise far ayarları ve A S R çekiş kontrol sistemi tuşu bulunuyor. Kaputu açtığımızda tanıdık bir üç multijet doksan beş beygir gücündeki motor karşılıyor. Yıllardır bu motorun birçok Fiat modelinden aşina olduğumuz için fazla bir şey söylemeye gerek duymuyoruz. Bu motorun kullanıcıya sağladığı olanaklar ise az yakıt tüketimi ve düşük bakım maliyetleridir. Gaz ver. Tamam. Ticari araçların en önemli bir bölümü bagaj yerinde ise Fiorino'da koltuklar ile üç yüz elli altı litre sunarken koltukları yatırdığımızda iki bin beş yüz litre gibi devasa bir alana sahip oluyor. Bagaj bölümünde ilk yardım çantası, araç malzemeleri ve pandizot bulunuyor. Stepne ise aracın altına konumlandırılmış.
Bagaj kapağındaki siyah parça ise aracın güncelliğini korumasına yardımcı oluyor. Evet, genel görünüme baktığımızda Fiorino safeline modeli ticari anlamda boyut itibariyle yıllardır popülerliğini koruyan yarı M P V tarzıyla ailelerin tercihi olmaya devam ediyor. Paket anlamında ise iki bin yirmi Fiorino safeline modelinin donanım itibariyle hem işiniz hem aileniz hem de bütçeniz açısından tercih edebilirsiniz. Cartekno araç incelemelerinden bugünlük bu kadar. Daha fazlası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.